Uğur böceği.
Tamam. Al Nehir'cim, yayındasın sen bununla.
Ustam. Ne hangisi?
Merhaba arkadaşlar, bugün sizlerle Ömer'le
Tak onu kulağına.
Fall Guys oynuyoruz arkadaşlar.
Duyuyor musun? Tamam kızım. Al bakalım.
Ay neye bakacak? Ay.
Dur, verir misin bana?
Al.
Şimdi arkadaşlar, şimdi ben oynayacağım. Ömer oynayamıyor maalesef. Şimdi oynayacağız arkadaşlar.
Bir tane düşecek.
Ne?
En zor bölümümdü bu.
En havalısı bu. Ömer için sor.
Benim bu en zor bölümümdü bu.
Ömer için soruyorum arkadaşlar.
Hadi. Bak şuna bak şuna.
Ömer için sor.
Benim gözüme bak.
Benim tuşlar çıldırdı.
Hadi buyurun oynayalım. Hadi.
Bekle. Ha.
Ne? Bütün bölümü geçeceğiz böyle.
Merak etme, geçeriz.
Evet biz çok kolayız değil mi?
Ömer için diyorum. Oh.
Aa, benim arkadaşlarım da varmış arkamda. Hadi. Aha arkadaşlar nereye gidiyorsunuz? Arkadaşlarım nereye gidiyor acaba? Ondan, bunlar yabancı kişiler değil mi? Ay! Aşağı atıyordum kendimi yanlış. Uy. Uy uy. Ay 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 ay. Aşağı atacağım kendimi. Uy. Uy. Uy.
Bombalar geliyor.
Bomba! Ben bombalardan çok korkarım. Harbiden bomba. Buraları sakat alacağım. Aa, burada sakat çocuk da oynuyor değil mi?
Allah.
Sen nereye gittin? Heh.
Ben buradayım.
Hadi sen yanımda mısın?
Buradayım ben.
Ha sen olmasın değil mi? Aşağı gittim ben.
Allah, düştük aşağı.
Aşağıda neler vardı? Aşağı gitsene be. Aşağıda neler var gördün mü?
Evet ya.
Vay. Hadi oynayalım hadi geç geç geç.
Al.
Aa.
Allah, ne oldu öyle ya?
Zıplama zıplamanız gerekiyor.
Cana. <gasps> Kaybettik.
Şuraya bak.
Ne oldu?
Kaybettik.
Eliminated.
Hadi.
<laughs>
Aa! Biraz, biraz saklanacağım. İkimiz de açacaklar.
Ömer.
Aa! Şuna bak gibi biz attılar.
Arkadaşlar şimdi delirdi sesten.
Bundan kaldı ya. Biz, biz aşağı attı ya.
Bap bip bap bip bap bap bap.
En son bölümü başlayacak şimdi değil mi?
Dam çim tam tam sap dap şiş tap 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 çiş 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 çiş.
Bunlar bu.
Hadi.
Hadi oynayalım. Bip bip.
Benim tuşlar çıldırdı bak.
Ben açtım.
Bak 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 bak. Duyuyor musun?
Evet.
Çok kolay.
Eyvah bak.
Çok kolay. Çok kolay. Çok kolay.
Evet. Ben de çok kolay.
Duruyor bu ne? Allah kahretmesin, bu ne?
Bu, bu bölümü değil mi?
Ha biz yokuz. Biz yokuz oley. Bizi elediler. Bizi elediler.
Beni aşağı attılar.
Dur. Biz milleti izliyoruz şu an. Hiç oynamıyoruz. Bak, bak, bak. Bak. Biz milleti izliyoruz şu an. Hadi koş mavili. Hadi. Hadi koş mavili.
Bizi aşağı attılar değil mi?
Kaybettik, şu anda eleyiz.
Aa, uy, ben aşağı. Ben aşağı attım.
Mavili. Hayır hayır. Sen de yoksun şu an oyunda.
Sen de yoksun.
Hadi mavili koş mavili.
Uy.
Hah, koş mavili hadi.
Hı, mavi çok güzel gidiyor değil mi?
Allah, mavili düşürdüler.
Hadi, hadi, hadi yapabilirsin.
Hadi başarabilirsin mavili. Hadi be. Ama mavili bana ya ne yavalle.
Ben, ben de zıplayacaktım.
Geriye dönüyor.
Gördün mü? Çok zormuş değil mi? Çok zormuş değil mi?
Evet çok var. Bitişi nasıl gidecek o ya?
Herkes de anlatıyor burada.
Elenmeseydik burayı nasıl geçecektik? Değil mi? El, iyi ki elem, elenmişiz. Yoksa orayı nasıl geçerdik Ömer?
Evet.
Arkadaşlar Ömer benim kardeşim değil. Merak etmeyin, kardeşim yok. Kardeşim olsaydı şimdi vır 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 şimdi başında dolanacaktı.
Hadi.
Hadi ya bak süre bitiyor. Süre bitiyor mavili. Mavili. yirmi sekiz kişi olacak. Şimdi yirmi bir kişi. Oo, yirmi iki kişi oldu.
Hadi, hadi, hadi.
Hadi mavili. Hayır. Ne duruyorsun?
O taş varken aldı değil mi?
Ne duruyorsun? Ne duruyorsun ya?
Ya mavili ne duruyorsun? Ya mavili ne duruyorsun? Neyse arkadaşlar biz buradan çıkalım.
Hadi.
Çıktım.
Aşağı aşağı aşağı.
Nasıl müzik?
Güzel bir tekrar başlıyor bölüm. Güzel. Aşağı düşüyorum. Aşağı düşüyorum. Aşağı düşüyorum. Hadi kurtar kendini kurtarsana. Ay ne yapacağım burada? Ne yapacağım? Ne yapacağım? Değil mi? Ne yapacağım ben burada? Ne? La yolan tekrar kazanacağız.
Bak şimdi.
Siz evde neler yaptınız söylesene.
Ha?
Sen evde biz evimizde evimizde ne yaptınız?
Az kaldı merak etme, az kaldı merak etme. Oy, oy.
İşte bunlar bu televizyondan alacağız bana.
Hadi hadi.
Bu kumandalardan kendime bu sonra bu kumandalardan alacağım, bu televizyondan alacağım sonra da.
Oğlum, oğlum, oğlum.
İkimiz de oynayacağız evimiz benim evim. Evimiz.
Aynısı çıktı.
Biz bunda aşağı düştük sonra öldük.
Nasıl yapacağız? Ya Allah kahretmesin ya. Ya arkadaşlar. Ya biz de varız oyunda. Allah kahretmesin.
Ben,
<laughs> Allah. Devirmeyin arkadaşlar. Arkadaşlar bak beni düşürdünüz.
ben beni de açtı attılar. Niye gidiyoruz? Niye gidiyoruz ki?
Çok iyi gidiyoruz. Aman ya. Düştüm.
Ah!
Bekle bekle bekle. Ve atla. Ah.
Ah!
Ah.
Aşağı çekelim ya.
Ben şuradan gideceğim.
Senin yanındaki benim.
Sen, ben de sen de buradan git.
Ben senin yanındaki.
Burası daha kolay. Burası daha yavaş dönüyor. Ah.
Aşağı aşağı.
Merak etme, hiç kimse kazanamamış.
Evet ben de kazandım. Ben kendime aşağı düşüyorum. Öldüm ben.
Ben kendimi aşağı atıyorum.
Ben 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 yandım.
Görüşürüz.
Aa! Ay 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 ay. Nereye gidiyoruz hadi?
Herkes çok geçmiş. Biz çok az geçiyoruz. <gasps> İki kişi kazanmış bile ya. İki kişi kazanmış bile.
Hay. Hoy.
Ben kazandım. Ben gidiyorum yolda seni geçtim. Ben seni geçtim biliyor musun? Ben kazandım şu an. Ben kazandım. Hadi süper.
Bana mı diyorsun?
Hayır sana ne diyor? Kendime diyor.
Hayır ya.
Süper ne ya? Süper düştüm ben oradan. Of. Ee,
Ya hadi.
seni görüyorum ben şu an ama ben öyle başlattım kendime.
Ben de öldüm.
Ben şu orada ben şu şapkalı olanım şu an.
Çaktırmayın arkadaşlar.
Ben şu şapkalı olanıyım.
Ömer, Ömer şu anda çakma şeyle oynuyor.
Ben şurada. Şu şapkalı olanıyım. Aşağı attım kendimi yanlışlıkla. Ben aşağı attım kendimi biliyor musun?
Çakma derken şöyle şöyle oluyor.
Aşağı attım kendimi.
<gasps> Şöyle oluyor. Diğer şarjı bir tek şeyle oynuyor.
Hadi gitsene.
Kolla. Ha! Artık kendime güveniyorum ben. O yüzden
Ben de kendime güveniyorum.
ya! Bakar mısın, ben mavi şeydeyim.
Abi neydi?
Mavilideyim ben.
Hangi nameyisin?
Ay ben düştüm aşağıya.
Evet, ben düştüm.
Allah! Nereye? Aa beni şey attı.
Işınladı.
Aa! Bir saniye, sıfır saniye.
Işın...
Hayır! Gene kaybettik.
Eyvah!
<laughs> Şakadan ağlıyorum.
Nasıl aşağı?
Arkadaşlar anne! İnşallah kazanırız da kolay bir şey
Hayır.
Bağırma.
gelir.
Bağırma. Tamam mı?
İki, iki mi?
Duydun beni?
Tamam.
Bağırmayacak. Sesin gelmeyecek içeri.
Tamam. Tamam.
İnşallah kolay bir şey gelir.
Evet ya kolay bir şey gelsin. Çok zor.
Lo Allah'ım lütfen kolay bir şey. Ama kolay dedim. Kolay dedim, orman çıktı.
Olan daha kötüsü değil mi?
Hayır, daha kolay.
Aa!
Ya da daha zor. Ya bunun şeyi nerede?
Çok zor.
Ben neredeyim ya? Neredeyiz? Aa biz yokuz. Elendik ya.
Ama yine ses de güzel.
Hadi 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 başlayabilirsin hadi. Hey, hadi.
Ben takım tutmuyorum çünkü bizim kazanmamızı istiyoruz. <gasps> İstiyorum. Böyle destek verdikçe diğerleri kazanıyor.
Sorun yok isteme.
Yapamazsa lü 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 lü. Bence sen de öyle de. Niye söyleyeyim mi?
Niye?
Çünkü biz onlara destek verdikçe onlar kazanıyor. Biz hiç kazanamıyoruz.
Aha. Evet.
Le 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 le. Le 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 le.
Buraya görüyor musun?
Le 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 le.
Kazanacak ki. Kazanması ki nerede? Şuna bak nasıl yapıyorum.
Yayında şu an. YouTube'da ünlü olduk şu an. Ne? <laughs> Evet. Ünlü şu an.
Ay, ay, ay bunu. Hangisine basıyorsun? Buna mı?
Dur şuna, şuna basıyorsun, bir de şuna bak. Tamam, çıktık. Şimdi kendimizi hazırlayalım mı?
Tamam. Hangisini basıyorduk?
Dur. Çarpıya bas. Heh.
Çarpıya bastık.
Heh. Dur. Şimdi şuna bas. Şurada L iki var ya.
Bunu
Şurada. Şuna bas. Ha. Dur, bir şey olmuyor.
ben kendim.
Allah, ne oluyor ya? Arkadaşlar ya. Dur, kareye basalım.
Arkadaşlar şu an biz Roblox oynuyoruz. Şu an biz Fall Guys oynuyoruz.
Dur.
Tabii ismimizi değiştireceğiz şu an. Değil mi?
Nasıl değişti? Aa, ikili de oynayabiliyoruz.
Olur. İkili daha güzel değil mi?
Aha. Ya. Dur babama seslenelim. Ee, bize onu şeyi üstümüzü değiştirme yerini açsın. Baba!
Bak.
Sana Barış abi diye seslen.
Ya. Do do do.
Bitti mi? Hayır hayır, ağzına sürme, ağzına sürme.
Şey, üstümüzü üstümüzü değiştirebilir miyiz burada?
Değiştir.
Ne yapıyoruz?
Ben kendimi de değiştirmek istiyorum.
Tamam tamam tamam. Ver baba. Verin.
Ben de üstümü değiştirmek istiyorum.
Şununla geçeceğim. Şununla.
Ben de istiyorum.
Tamam. Sırayla. Ne yapıyorsun?
<laughs> Bağırma ya. Dur ya.
Yapma yavrum, yapma. Yapma yavrum, bozarsın.
Parıltılı olanı alacağım ben.
Tamam, çarpıyla seçiyorsun.
Dur ya, bu daha güzel. Ama erkeğe benzedim böyle. Böyle ya, böyle ya. Böyle ya. Yahu. Renk seçemiyorum. Bu.
Ben kendim, ben de kendime ne? Ben de kendime ne?
Veya bu. Bu.
Ben de kendim mavi olacağım. Ben çünkü mavi seçtim ya.
Ya gerçekten Ömer de oynayabiliyor mu şu an?
Ben
Niye?
Kolları değişirseniz oynarsınız yavrum.
Ama öyle...
Bu oyun tek kişilik.
Şarj edelim o zaman bunu. Ömer sadece izlesin beni.
İsterseniz ikiniz iyi araba yarışı oynayın.
İkimiz de araba yarışı mı?
Hı hı.
Nasıl?
İkiniz aynı anda araba yarışı oynayabiliyorsunuz. Aa yok, onu da oynayamıyorsunuz. Pardon, çok özür dilerim. İkiniz beraber oynayamıyorsunuz yavrum.
Tamam. Ömer'cim oynayamıyorsun.
Hayır, kolu verirsin Ömer'e, sırayla oynarsınız. Tamam.
Tamam. Ömer'cim al.
Ama karakterini düzelttin mi?
Düzelttim düzelttim.
Tamam.
Düzelttim karakterimi. Şey kalsın. Tamam tamam böyle.
Al bakalım Ömer.
Tamam.
Şimdi sen oynayacaksın.
Şimdi bekle.
sen beni izleyeceksin.
Bak şimdi. Şu çarpıyla zıplıyorsun. Şunla da yön veriyorsun.
Bunlar?
Onunla, onunla ekranı yamultuyorsun. Onu, onunla bir şey yapma. Yoksa yanlış yöne bakarsın ve kaybedersin.
Evet. Doğru diyor.
Nereye gittiğini göremezsin yani. Çarpıyla zıplıyorsun. Bununla yön veriyorsun. Tamam.
Bu, bu.
Şunlara falan basma.
Niye?
Şunlara, şunlara, şunlara. Ellerini sen ilk önce buna bas, sonra buna bas. Tamam mı?
Hadi başlayalım. Sen beni izleyeceksin, ben. Ben de oynayacağım, sen de beni izleyeceksin. Arkadaşlar biz de biz Minecraft oynuyoruz.
Duyuyor musun? Duyuyor musun?
Sen anlat diyor ya.
Ha?
Anlatsana diyor ya.
Ha, sen bunu yapamazsın Ömer. Bak bu çok zor.
Evet.
Sen bunu yapamazsın.
Sese gel çocuk yapabiliyor, sese gel çocuk.
Sesi gel çocuklar nasıl yapıyorlar öyle? Çünkü çocuğun yanında babası var.
Evet.
Hı.
Bizim yanımızda babasınız, babanız.
Babalarımız konuşuyor çünkü.
Benim karakterini seçtin.
Allah düştük.
Sen benim karakterimi seçtin şu an. Hayır hayır hayır. Şuna bak, öne geçtik ya bizim bizden önce.
Biz niye oynayamıyoruz bunu? Sese gel çocuk ya, hemencecik bitiriyorlardı.
Evet, Sese Gel Çocuğu izleyelim de.
Gıcıklık ama bu.
Sese Gel Çocuğu izleyip yapalım Sese Gel Çocuğu izleyip. Önce Sese Gel Çocuğu izleyelim, sonra bunu oynarız. Tekrar Sese Gel Çocuğu izleyelim önce. Önce Sese Gel Çocuğu izlesek olmuyor mu?
He?
Önce Sese Gel Çocuğu izlesek olmuyor mu? Önce Sese Gel Çocuğu izleyelim.
Arkadaşlarımız ta nereye kadar gitmiş?
He?
Arkadaşlarımız ta nereye kadar gitmiş?
Ne? Bunu, bu saat ediniyor, tamam mı? Bu saat edinene kadar sonra oynayacağım bununla. Ben de onunla oynayacağım. Bu, bu saat sonuna kadar sonra ben de onunla oynayacağım. Ben seçeyim. Bir dakika.
En zoru!
Ne?
En zor şeylere geldik.
Neye geldik?
Çok kötü bu.
Yumruk at. Yumruk at deme.
Aa!
Yumruk da var değil mi? Yumruk bu yumruk var ya.
Kaybettim!
Evet. Bana babam bana dedi.
Aa!
Babam bana dedi.
Eğlendik mi? Eğlendik. Ramstam, Rams. Dur ya, araba yarışı oynayalım biz.
Evet, onun iki kişi oynuyor mu?
Hmm. Aa, oynayana, oynanamıyor. İki kişilik.
Niye?
İşte öyle.
Niye ki? Sağda solda mı bunun?
Bilmiyorum. Bilmiyorum. Bilmiyorum.
Şarjı bitmiş bunun ya. Şarjı bitmiş bunun. Şuna bak.
Tamam, şarjı iptal. Bunu başlat.